Büyük gün geliyor. Avrupalı Türklerin başarılarının taçlandırılacağı gurur dolu gece için vakit yaklaştı. 60. Yıl Avrupa Marka Ödülleri. 60 yıl boyunca ikinci vatanında başarı üstüne başarı sağlayanların gecesi. Özlerinden kopmadan, iki kültür arasında mekik dokuyan, yorulmadan daima başarıya koşan gurbetçilerimizin, Avrupalı Türklerin onurlandırılacağı gece. Bilim insanı, sporcu, sanatçı, sinemacı, akademisyen, doktor, yazar, ressam, yönetici ve benzeri birçok meslek dalında başarılı olarak bizleri gururlandıran Türklerin Gecesi. Burhan Özgeç ve Oya Ulucan'ın organizatörlüğünde Çağla Şıkel ve Cem Davran'ın sunumlarıyla bu muhteşem gece 31 Mayıs 2022 Salı günü Raffles Hotel İstanbul'da gerçekleşiyor. 60. Yıl Avrupa Marka Ödülleri'ni sürpriz ünlü isimler sahiplerine takdim edecek. Avrupalı Türklerin başarı ve gurur gecesi. 60. Yıl Avrupa Marka Ödülleri.